Tam kapanma sonrası AK Parti Erzincan Milletvekili Süleyman Karaman işletmeleri ve polis noktalarını ziyaret etti. yirmi dokuz Nisan on yedi Mayıs tarihleri arasında tam kapanma kararı sonrası Erzincan'da esnaf ziyaretleri gerçekleştiren Milletvekili Süleyman Karaman, Erzincan alınan karara uyan illerimizden birisidir dedi. Öncelikle esnaf ziyaretleri yaparak açık olan işletmelerde esnaf ile sohbet ederek sorunlarını dinleyen Milletvekili Karaman, hükümet olarak alınan kararlar içerisinde esnafa yönelik çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Teşekkür ederim. Öncelikle gerçekten Erzincan'da pandemi dolayısıyla vatandaşlarımızın sokağa çıkmaması, tam kapanma dolayısıyla esnaflar açık, onlara hal hatır ediyoruz. Ve de şehrin genelinde durumu inceliyoruz. Bir takım sıkıntılar varsa onları hem valimizle hem de hükümet yetkilileriyle konuşup tartışıyoruz. Dolayısıyla bu günler inşallah geçecek. Bayrama kadar bu sıkıntılar inecek. İnşallah bayramdan sonra pandemi de azalacak ve biz normal hayatımıza devam edeceğiz diye ümit ediyoruz. Hakikaten Erzincan pandemiye uyan bir şehir. Evet, yani hala yüksek e, vaka oranımız yüksek ama inşallah azalacak diyoruz. Ama bütün vatandaşlarımız burada destek oluyorlar. Pandeminin artmaması için elinde gelen her şeyi yapıyorlar. Onlara, Erzincan halkına buradan müteşekkir olduğumu söyleyip teşekkür ediyorum. Ee, sabahleyin, yani iki gündür Erzincan'da geziyoruz. Sabahleyin hem erkenden hem öğlende hem öğleden sonra da bakıyoruz. Yani yoğunlaşan bir sistem yoktur. Hep e, vatandaşlar sadece kendi ihtiyaçlarını almak için dışarı çıkıyor. Görüştüklerimiz sadece ihtiyaçlar için çıkıyorlar. İnşallah böyle devam eder ve biz de daha güzel günlere geliriz diye e, şükrediyoruz. Burada tabii vatandaşların çok seyrek olması dolayısıyla kuşların daha rahat konup kalktığı yere geldik. Birazcık kuşlara yem verdik. Onlar da sevindi, biz de sevindik. Böyle bir e, enstantane oluştu. Hakikaten Erzincan her zaman yani e, devletin aldığı kurallara uyan bir şehir. Buradan herkese saygılar sunuyorum.
kırk dokuz çocuk işaret dili ile Anneler Günü'nü kutladılar. Erzincan İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü Çok Sesli Çocuk Korosu dokuz Mayıs Anneler Günü için çok anlamlı bir çalışmaya imza attı. kırk dokuz korist çocuk işaret dili ile seslendirdikleri merhum sanatçı Kayahan Açar'ın Seninle Her Şeye Varım Ben isimli şarkısıyla aldığımız her nefesin baş kahramanları olan annelerimizin Anneler Günü'nü kutladılar. İşaret dili ile bu anlamlı güne sosyal mesajlarını da katan çocukların hazırlayıp sundukları eser tüm annelere ve merhum sanatçı Kayahan Acar'a ithaf edildi.
Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun. Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin olsun. Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun. Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin olsun. Sen her şeysin. Canımı canına katabilirsin. Cayarsam senden beni bu ateşe atabilirsin. Sen her şeysin. Canımı canına katabilirsin. Cayarsam senden beni bu ateşe atabilirsin. Sen, sen benim için teksin bu dünyada. Meleksin, bebeksin, her şeyimsin benim. Yaşayamam sensiz, yaşayamam asla. Doyulmaz balımsın, kelebeksin. Sen, sen benim için sıcak bir güneşsin. Bugünlerim, yarınlarım, her şeyimsin benim. Göstermesin Tanrı, yaşatmasın bana. Nefes bile alamam yokluğunda. Sen, sen benim için. Seninle her şeye varım ben.
Sen benim uğurlu yolumsun. Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin olsun. Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun. Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin olsun. Sen her şeysin. Canımı canına katabilirsin. Cayarsam senden, beni bu ateşe atabilirsin. Sen her şeysin. Canımı canına katabilirsin. Cayarsam senden, beni bu ateşe atabilirsin. Sen, sen benim için teksin bu dünyada. Meleksin, bebeksin, her şeyimsin benim. Yaşayamam sensiz, yaşayamam asla. Doyulmaz balımsın, kelebeksin. Sen, sen benim için sıcak bir güneşsin. Bugünlerim, yarınlarım, her şeyimsin benim. Göstermesin Tanrı, yaşatmasın bana. Nefes bile alamam yokluğunda. Sen, sen benim için.
Aldığımız her nefesin baş kahramanları. Sizinle her şeye varız biz. Anneler gününüz kutlu olsun.
Karayolu Trafik Haftası etkinlikleri çerçevesinde Erzincan'da trafik ekipleri tarafından broşür dağıtılarak vatandaşlara bilgilendirmelerde bulunuldu. Erzincan'da Karayolu Trafik Haftası etkinlikleri kapsamında polis ekipleri sokağa çıkma kapsamında muaf araç ve sürücüler üzerinde bilgilendirme ve trafik denetimleri gerçekleştirdi. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri araçları tek tek durdurup etkinlikler kapsamında hazırlanan "Öncelik hayatın, öncelik yayanın ve yayalar kırmızı çizgimizdir" mesajlarını içeren broşürler ve araç kokusu belli noktalarda dağıtılarak trafik kurallarının önemine dikkat çekildi. Vatandaşlar yapılan uygulamadan memnun kaldıklarını dile getirerek polis ekiplerine ise teşekkür ettiler.
Gayet iyi, memnunuz uygulamadan. Bir sıkıntı yok. Yani uygulamamız iyi.
Ben öncelikle memur beylere çok teşekkür ediyorum. Tabii ki öncelikle yayaların güvenliği söz konusu. Ee, biz de kesinlikle bu kurallara uyacağız. Teşekkür ediyorum.
Erzincan Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdür Vekili Komiser Yardımcısı İbrahim Poyraz yapılan uygulama amacının güvenli trafik ortamı oluşturmak olduğunu belirtti.
Ayının ilk cumartesi günü Karayolu Trafik Güvenliği Günü, takip eden haftada Karayolu Trafik Haftası olarak kutlanmaktadır. Ee, ilimizde de Karayolu Trafik Haftası kapsamında güvenli trafik ortamını inşa etmeye yönelik tüm yol kullanıcılarla, gerek sürücü, gerek yolcu, gerekse yayalarla irtibat kurmak suretiyle güvenli trafik ortamını yaratmaya yönelik çalışmalar yürütmekteyiz. Bu kapsamda e, spotlar, afişleri belediyemizin e, billboardlarında hafta boyunca yayınlamaya çalıştık. Müftülüklerimiz aracılığıyla tüm yol kullanıcıları, vatandaşlarımıza yönelik e, trafik kurallarıyla ilgili uyulması gereken e, kuralları iletmeye çalıştık. E, vatandaşlarımıza, e, sürücülerimize yollarda emniyet kemerinin e, faydaları ve diğer trafik kurallarının faydaları konusunda sürekli bilgilendirme, bilinçlendirme yapmaya çalıştık. E, Vatandaşlarımıza özellikle e, trafik kurallarına uymalarını, kazaları önlemeye yönelik tüm tedbirleri e, yerine getirmelerini istiyoruz. Bilindiği üzere trafikte yayalar, motosiklet, motorlu bisiklet sürücüleri dezavantajlı grupta yer alıyorlar. Bir e, trafik kazasında ağır yaralanma veya ölümle neticelenebiliyor. Tüm e, yol kullanıcılarının özellikle yayalar ve e, motorlu motosiklet sürücüleri konusunda daha dikkatli, duyarlı davranmalarını, trafik kurallarına uymalarını e, öneriyoruz. E, gene emniyet kemeri araçlarımızda bize e, bir kazada e, ölüm ve yaralanma durumlarını yüzde elli altmış oranında e, önleyebilen bir e, donanımdır. Tüm e, sürücülerimizin e, sadece sürücü olarak değil, araç içerisindeki diğer yolcuların da emniyet kemerlerini takmalarını, hız kurallarına riayet etmelerini, kavşaklarda geçiş önceliklerine uymalarını, seyir halindeyken cep telefonu ile konuşmamalarını e, tavsiye ediyoruz. Biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yaptığımız çalışmalar neticesinde hep beraber sizler de takip ediyorsunuz. Denetimlerimiz yıldan yıla Emniyet Genel Müdürlüğümüzün belirlemiş olduğu hedeflerin de üzerinde denetimlerimiz artıyor ve bunun neticesi olarak ölümlü kazamız bilindiği üzere son dört yılda meydana gelmemişti ve yaralanmalı trafik kazaları da sürekli azalan bir trend içinde, sadece bizim çalışmamız değil, vatandaşlarımızın da kurallara uyması neticesinde elde edilen bir neticedir bu. Sizler de bu aşamada çok önemli görevler üstleniyorsunuz. Uyulması gereken kurallarla ilgili vatandaşlarımıza iletişim, bildirimlerde bulunuyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımız da sağlıklı, huzurlu, güvenli trafik ortamında Covid ortamından da uzaklaştığımız bir hayat diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Erzincan Belediyesi Kurutilek mevkiinde dokuz yüz doksan kilovatlık güneş enerji santralini şehre kazandırıyor. Erzincan Belediyesi Kurutilek mevkiindeki dokuz yüz doksan kilovatlık güneş enerji santralini şehre kazandırıyor. Yapılan açıklamada daha önce Çukurkuyu yerleşkesinde iki yüz elli kilovatlık GES'i şehre kazandıran Erzincan Belediyesi, ihale sürecini tamamlayarak yer teslimini yaptığı dokuz yüz doksan kilovatlık Kurutilek GES projesinde de panellerin montajına başladı. dokuz Şubat iki bin yirmi bir tarihinde ihale edilen Kurutilek GES projesinin sekiz Mart iki bin yirmi bir tarihinde sözleşmesi yüklenici firma ile yapılarak yer teslimi yapıldı. Güneş panellerinin montajının başladığı GES'in iki bin yirmi bir Temmuz ayı içerisinde faaliyete geçmesi bekleniyor denildi. Erzincan'da Karayolu Trafik Haftası etkinlikleri kapsamında bir dizi programlar gerçekleştiren Erzincan İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri on beş Kasım iki bin yirmi tarihinde trafik kazası yapan Oya Demir'i de unutmadı. Erzincan'da Karayolu Trafik Haftası etkinlikleri kapsamında bir dizi programlar gerçekleştiriliyor. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri on beş Kasım iki bin yirmi tarihinde trafik kazası yapan Oya Demir'i de unutmadı. Erzincan İşkur Müdürlüğü'nde çalışan Oya Demir'i ziyaret eden Erzincan Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdür Vekili Komiser Yardımcısı İbrahim Poyraz, Demir'e geçmiş olsun dileklerinde bulunarak bir daha böyle kazalar yaşanmaması temennisi ederek hediye verdi.
Cumartesiyi takip eden haftada Karayolu Trafik Haftası olarak kutlanıyor. iki bin bir yılı içinde de bir Mayıs Cumartesi'ye denk geldi ve takip eden hafta Karayolu Trafik Haftası olarak kutluyoruz. Bu kutlamalar çerçevesinde e, düzenli güvenli trafik ortamlarını sağlamaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. E, aynı zamanda kazaları önlemeye yönelik, kazaları azaltmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. Geçmiş yıllarda trafik kazasına karışan, trafik kazalarında yakınını kaybeden, böyle bizim arşivimizden tespit ettiğimiz insanlara ziyaretlerde bulunuyoruz. Hem geçmiş olsun hem de bundan sonraki kazaları önlemeye yönelik neler yapabiliriz gibisinden ve onları onur etme açısından bir ziyarette bulunuyoruz. Kurumunuzda herhalde trafik kazasına geçmiş dönemde karışmış bir kardeşimiz varmış. Geçmiş olsun. Dileklerimizi iletmek amacıyla geldik. Sizlere kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum. Geçmiş olsun. Herhalde geçtiğimiz dönemde bir trafik kazası geçirmişsiniz. Bizim arşivlerimizde bu şekilde bir kayıt bulduk. Aradık telefonla. Ee, Allah beterinden korusun, tekrarından korusun. Ee, Hem bir e, ziyaret edelim dedik. Küçük bir kurumumuzun hediyesi. Kabul ederseniz buyurun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun. Geçmiş olsun. Allah beterinden korusun.
İnşallah bir daha olmaz.
Ee, İnşallah bir daha olmaz. Ee, bu yıl trafik e, haftasında özellikle gündemde tuttuğumuz bir tema var son dönemde biliyorsunuz. E, emniyet kemeri. Kazaları önlemez ama kazalardaki e, zararlı sonucu önleyebilir. E, yani hayatta kalmamıza, e, araçlarımızda para ödemeden sahip olduğumuz en önemli güvenlik donanımı nedir? Emniyet kemeri. E, araç alırken araçta A B S olduğu için, A S R olduğu için, E S R olduğu için ek ücret ödüyoruz ama emniyet kemeri olduğu için ek ücret ödemiyoruz. Yani bize e, ücretsiz bir donanım olarak sunuluyor ve en faydalı donanım aracımızda budur. E, emniyet kemerlerimizi takarsak, e, yaya geçitlerinde hem sürücü olduğumuzda hem yaya olduğumuzda e, kurallara uyarsak, e, hız kurallarına uyarsak, kırmızı ışık kurallarına uyarsak, cep telefonu başta olmak üzere tüm trafik kurallarına uyarsak e, inşallah düzenli, güvenli bir trafik ortamını hep birlikte yaratmış oluruz. İnşallah tekrar kaza yaşamazsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Türkiye Değişim Partisi Genel Başkan Yardımcısı Adnan Delikurt, Erzincan Parti İl binasında basın mensupları ile bir araya gelerek ataması gerçekleştirilen Erzincan kadrosunu açıkladı. Türkiye Değişim Partisi'nin Erzincan İl Başkanlığı'na ise Remzi Öz atandı. Türkiye Değişim Partisi Genel Başkan Yardımcısı Adnan Delikurt Erzincan'da parti il binasında basın mensupları ile bir araya geldi. Türkiye Değişim Partisi Erzincan İl Başkanlığı'na Remzi Öz, Merkez İlçe Başkanlığı'na Nevzat Yıldırım, Kadın Kolları Başkanlığı'na Nursel Yaşılak, Gençlik Kolları Başkanlığı'na Mehmet Şamil Delikurt, İliç İlçe Başkanlığı'na Selçuk Erdinç, Kemah İlçe Başkanlığı'na ise Mustafa Söker atandı. Parti binasında konuşma yapan Adnan Delikurt, ülkemiz şu anda bir yol ayrımına gelmiştir. Umut Türkiye Değişim Partisi'dir dedi.
Bugün burada Erzincan Türkiye Değişim Partisi il merkezimizde il başkanımızı, ilçe başkanımızı ve diğer e, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarımızı tanıtmak üzere sizlerle buluştuk. E, on tanıtım yapmadan önce partimizin görüşlerini özellikle sizlere aktarmak istiyorum. Bugün ülkemiz şu anda sıkıntılı bir dönemden geçmektedir. Ekonomide, tarımda, Ticarette, esnaflarımız sıkıntıda, köylülerimiz sıkıntıda, çiftçilerimiz sıkıntıda, e, toplumumuz adeta bir burhanın, bunalımın içerisinde sosyal bir bunalım geçirmekte. Şu anda ülkemiz bir yol ayrımına gelmiştir. Umut Türkiye Değişim Partisi'dir. Türkiye Değişim Partisi ülkeye umut olacak tek parti olarak şu anda gözükmektedir. Bizim e, kadrolarımıza, ekiplerimizle, projelerimizle, programlarımızla şu anda da iktidara hazır tek parti olarak Türkiye Değişim Partisi'ni sizlere ilkeleriyle tanıtmak istiyorum. Türkiye Değişim Partimiz Atatürk ilkelerini savunan, Cumhuriyet'in değerlerini geliştirerek, güçlendirerek koruyan, evrensel hukuk kurallarına uyan, bütün inançlara saygılı, laikliği yaşatan, üretimi destekleyen, alın teri ve emeğin hakkını veren, hudut ve bayrak birliği diyen Türkiye'nin en demokratik kitle partisidir.
Türkiye Değişim Partisi Erzincan İl Başkanlığı'na atanan Remzi Öz ise yapmış olduğu konuşmasında değişimi burada gördüğüm için buraya geldim. Allah nasip ederse burada siyasete devam edeceğiz diye konuştu.
Kıymetli basın mensupları, çok değerli Genel Başkan Yardımcım Sayın Adnan Bey, kıymetli partililer, başkanlar. Ee, ben kendimi tanıtayım kısaca. Ee, Adnan Başkanım zaten gerekenleri anlattı. Ben bin dokuz yüz altmış dört İliç doğumluyum. Erzincan'ın İliç ilçesinden. yirmi beş yaşımdan sonra otuz yıldır aşağı yukarı hem siyaset hem ticaret ikisini beraber yürütüyorum. Siyasete çok yabancı değilim. Ee, iki bin on dörtte de İl Genel Meclis Üyeliğine geldim, seçildim Ilıç'tan. Burada görev yaptım. beş yıl İl Genel Meclis Üyeliği yaptım en son. Değişimi burada gördüğüm için buraya geldim. Ee, Sayın Genel Başkanımız, Sayın Genel Başkan Yardımcımız e, partiyi beraber kurdular. Biz de izledik, gördük. Değişimin burada olacağını, kurtuluşun burada olduğunu gördüğümüz için buraya geldik. Allah nasip ederse burada siyasete devam edeceğiz.
Sayın seyirciler, İsrail'in çirkin saldırıları tüm yurt genelinde olduğu gibi Erzincan'da da protesto edildi. İsrail'in Doğu Kudüs'te Filistinlilere yönelik saldırıları ve Şeyh Cerrah Mahallesi'nde Filistinlilerin evlerinden zorla çıkarılma tehdidiyle karşı karşıya kalması Erzincan'da protesto edildi. Erzincan Belediyesi önünde bir araya gelen sivil toplum örgütleri ve vatandaşlar ellerinde Türk bayraklarıyla slogan atarak Filistin'de yaşananları kınadılar.
Erzincan S T K Platformu dönem sözcüsü Emrah Kardeş burada basın açıklaması yaptı.
Unutmak felakettir. Biz bugün burada hatırlamayı yapmak için o teröre karşı direnen ve her neresinden bakarsanız bakın insan olmanın onurunu kurtarmak için imanın izzetini korumak adına çoluk çocuk demeden kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla canını ortaya koyan yiğitlerin mücadelesine omuz vermek, insan olmanın asgari şartını yerine getirmek için toplandık. Evet, insan olmanın asgari şartı bugün bu meydanda toplanmaktır. Covid'i stratejik bir aparta dönüştüren, insanlığın bu zayıf anında hayasızca ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'ya saldıran terörist İsrail'in yaptıklarının telin etmek asgari bir durum arz etmektedir. Fakat biz şunu da biliyoruz ki ziyanda olan bu asırda başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere sistemin egemenleri ve maalesef onların kur-, kurguladığı sistemin oluşturduğu kirli düzeni görmezden gelenler terörist İsrail'in kan-, kanlı stratejisinin küresel ölçekte desteklenmesine sebep olmaktadır. Kirli medya düzeniyle artık her neresinden bakarsanız bakın adaleti değil güçlünün kanlı düzenini perdelemekten başka işlevi olmayan uluslararası hukukuyla bu sistem, bu düzen kan ve terörü desteklemektedir. Onun için terörist İsrail bu kadar fütursuz, bu kadar hayasız davranmaktadır. Onun için İsrail kan ve vahşetle şekillendirdiği işgal stratejisini devam ettirmektedir. Tam da bu yüzden herkes sussa da Filistin'de, Kudüs'te bizim canımız, ciğerimiz dediğimiz kardeşlerimize karşı sürdürülen terör politikalarına karşı haykırmaya, bu kirli düzenin üzerine örtmeye çalıştığı hakikati yılmadan, usanmadan hatırlatmaya ve gerçekleri yüzlerinin yüzlerine çarpmaya devam edeceğiz.
Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem. Nasıl ki orada kardeşlerimiz direniyor, biz de burada direnmeye devam edeceğiz. Bu kör düzene karşı yılmayacağız, usanmayacağız. Orada insanlığın haremine yapılan saldırıya karşı direnen yiğitlerin sesi olacağız. Sözü olacağız. Bu küresel kirli stratejiye karşı biz de burada direneceğiz. Kardeşlerim, İsrail bir yalan üzerine kurulmuştur. Siyonist rejimin oluşturduğu bu yalan düzenini elbette yenilecek. Buna imanımız kadar biliyoruz. Kimileri gücün oluşturduğu anafor da bu, bunu göremeyebilir, kusabilir. Fakat bu zulmün abat olmayacağına iman etmişiz. Filistin'de teknolojiye sırtını dayamış küresel ebrehelerin fillerine karşı taşla sapanla direnen ebabillerin galip geleceğini göreceğiz hep birlikte. Ne var ki terörist İsrail'in oluşturduğu kanlı politikalara karşı kulaklarını tıkayan, başını kuma gömmelerine büyük bir hüsrana uğrayacaklarını da hatırlatmak isteriz. Biz biliyoruz ki İsrail asırlara asırlara sari getto kültürüyle o bölgede hep düşman üreterek var olmaktadır. Evet, İsrail korkularının esiridir ve İsrail Holocaust endüstrisinin beslenen lobilerin esiri olduğu için şiddet politikalarının merkezine koymuştur. Kimileri bu söylediklerimize hamaset diyebilir. Fakat biz imanımızla buradayız, yüreğimizle buradayız ve tarih şuurumuzla buradayız. Tam da bu sebepten diyoruz ki korku ve şiddet üzerine inşa edilmiş hiçbir sistem ayakta kalamaz.
Koronavirüsle mücadele kapsamında Ramazan bayramını da kapsayacak olan on yedi günlük tam kapanmanın ardından denetimler devam ediyor.
Koronavirüs ile mücadele kapsamında Ramazan bayramını da kapsayacak olan on yedi günlük tam kapanmanın ardından denetimler devam ediyor. Dünyada ulusal pandemi olan koronavirüs ile mücadele tüm ülkede sıkı tedbir ve önlemler eşliğinde devam ediyor. Erzincan'ın işlek caddeleri kentin birçok noktasında ve ara sokaklarda polis ekipleri denetimlerini sürdürüyorlar. Uygulama noktalarında durdurulan araçlardaki kişilerin izin belgelerini kontrol eden ekipler kurallara uymayanlara ise cezai işlem uyguluyor. Erzincan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Muammer Doğan on on altı Mayıs Engelliler Haftası münasebetiyle yazılı bir açıklama yaptı. Erzincan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Muammer Doğan on on altı Mayıs Engelliler Haftası dolayısıyla mesaj yayımlayarak bir hakkın teslimi engelsiz yaşam dedi. Birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de de on on altı Mayıs tarihleri arası Engelliler Haftası olarak kutlandığını kaydeden Muammer Doğan mesajında şu ifadelere yer verdi. Bu hafta boyunca engelli vatandaşlarımızın hayatlarını kolaylaştırmak, toplumla bütünleşmelerini ve geleceğe umutla bakabilmelerini sağlamak, onların toplumsal hayatta etkin ve verimli kılmak için toplumda farkındalık oluşturmak maksadıyla bir dizi çalışmalar yürütülmektedir. Günümüzde artık engelli olmak ya da günlük hayatını devam ettirebilmesinde engellerle karşılaşılması yalnızca bu vatandaşlarımızın ve ailelerini değil, vicdani sorumluluk taşıyan toplumun tüm bireylerini yakından ilgilendiren bir konudur. Bu nedenle engelli vatandaşlarımızın hayatın her alanında var olmalarını ve kimseye muhtaç olmadan hayatını sürdürebilmeleri için birey ve toplum olarak bu kardeşlerimizi anlayabilmeli ve yaşadıkları sorunlarla ilgili olarak empatik düşünmeliyiz. Karşılaştıkları sorunların çözümüne katkıda bulunmalı ve onlarsız eksik olduğumuzu ve birlikte daha güçlü olabileceğimizi hissettirmeliyiz. Unutulmamalıdır ki bu bir lütuf değil, bir hakkın teslimidir. Bunun içindir ki sadece bu hafta içerisinde değil, yılın her gününde engelsiz bir hayat için çözümler aramak, onların temel ihtiyaçlarını karşılamak ve toplumla bütünleşmelerini sağlamak hepimizin ortak sorumluluğudur, dedi.